Osmanlı gerçekten bir şeriat devleti miydi? Yoksa dini sadece devletin çıkarları için kullanan pragmatik bir imparatorluk muydu? Bu soru tarihçilerin bile hala tartıştığı konulardan biri. Osmanlı'da aslında iki hukuk sistemi vardı. Biri şer'i hukuk, yani İslam hukuku. Diğeri ise örfi hukuk, yani padişahın koyduğu kurallar, kadıların verdiği kararlar şeriata dayanıyordu ama padişahlar da kendi kanunnamelerini çıkartabiliyordu. Mesela Fatih Sultan Mehmet'in meşhur Kanunname-i Ali Osman'ı, işte bu örfi hukukun en güçlü göstergelerinden biri. Bir diğer nokta ise gayrimüslimler. Osmanlı'da Hristiyanlar ve Yahudiler kendi cemaat mahkemelerinde yargılanabiliyordu. Hatta aile ve miras meselelerinde şeriat değil, kendi dini kuralları geçerliydi. Tam anlamıyla bir şeriat devleti olsaydı böyle bir serbestlik olur muydu? İşte burası işin tartışmalı kısmı. Padişahların rolü de ayrı bir mesele. Halife unvanıyla dini temsil ediyorlardı ama devletin bekası için örfi kanunları öne çıkarmaktan da çekinmediler. Yani Osmanlı hem dini hem de siyasi aklı aynı potada eritmişti. Bazı tarihçiler diyor ki Osmanlı tamamen şeriat devletiydi. Çünkü İslam hukuku temel alınmıştı. Ama diğerleri de şunu söylüyor. Hayır, Osmanlı'nın en büyük gücü pragmatikliğiydi. Şeriatı, örfi hukuku ve hatta gayrimüslimlerin hukukunu aynı anda uyguladı. Peki sen ne düşünüyorsun? Osmanlı gerçekten bir şeriat devleti miydi? Yoksa dini devletin çıkarlarına hizmet eden bir araç olarak mı kullandı?